Gördüm.
Amirim ben yapmadım.
Babama kelepçeyi vuran herifi de gördüm.
Bence çocukken mutlu olmayı öğrenmişsin.
Vakit, fatura vakti.
Buradaki her şeyi öğrenmemiz lazım. Kızı takip etmeye devam ediyorsun Aslı.
Hayırdır?
Sen anlat amca.
Hoşlanıyorsun sen bu adamdan.
Şöyle fiyakalı bir karşılama yapalım.
Ne oluyor? Geç. Tırı boşaltmışlar.
Yürü gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Canlarını almaya. Rauf Çınar'la uğraşmak ne demekmiş hep birlikte göreceğiz.
O kasaları kimse görmedi.
Kara.
E hadi bakalım. Ya yanacağız, ya yakacağız.